Efendim, Sayın İlhan Taşçı'ya çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de televizyon gazeteciliği konusunda konuşmak üzere Flash Haber Televizyonu Ankara temsilcisi Sayın Fatih Ertürk'ü kürsüye davet ediyorum.
Herkese merhaba. Kürsüye gelirken bile muhalif medyaya bir engel var. <laughs> Onu söyleyeyim. Alıştık ama alışmak yani zor geliyor gerçekten. Öncelikle Sayın Genel Başkan'a, milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bizlere bu imkanı tanıdınız, bu olanağı tanıdınız. Bizler unutulmuş insanlarız. Öyle saraya girmemiz yasak. AKP Genel Merkezi'nin önünden bile geçemezsiniz. Bakanlıklara girişimizin yasak olduğuna dair ben size bir bilgi vereyim. 35 senelik gazeteciyim, sürekli basın kartım var. Bütün kurumlara, daha doğrusu dernekle ilgili, meslekle ilgili bütün kurumlara üyeyim ve ben sarayı görmedim. Ha, çok mu canınız sıkılıyor? Yok, canım sıkılmıyor. İyi ki görmedim. Yani görsem daha çok üzülürdüm. Ama öylesine bir dönemden geçiyoruz ki çok büyük samimiyetle söylüyorum. Burada özellikle Türkiye'nin her yerinden gelen gazeteci meslektaşlarım var. Çok sıkıntılarımız var, çok problemlerimiz var. Dün Atilla Sertel sağ olsun, bu aynı zamanda çalışma kurultayını da düzenleyen milletvekilimiz. Bizim medyanın olduğu yerde hem kulis olur hem dedikodu olur. Dün demişler ki plaza medyasından da insanlar gelip burada konuşma yapacak. Valla Demirel yaşasaydı derdi ki ya plaza bulduk da oturmadık mı? Yani bizim gibi gazetecileri plaza medyası olarak nitelemek çok doğru değil. Bakın ben Halk TV'de çalıştım 8 yıl. Tunus Caddesi'ndeki bir binanın en üst katındaki iki daireydi. Misafir odası stüdyoydu, oturma odası haber merkezi, yatak odası insanların oturup sohbet ettiği bir yer. Tele1'de çalıştım. Gazi Osman Paşa'da bir daireydi. İki oda bir salon. Salon yine stüdyo. Büyük olanı haber merkezi, küçük olanı yani yatak odası olarak düşündüğünüzde temsilci odasıydı. Şimdi Flash Haber'de çalışıyorum. 3 tane bir iş merkezinde 3 tane iş yeri. Birbiriyle bağlantısı yok. Bir üçüncü katta, bir ikinci katta.
Dükkanların biri, dükkan diyorum artık, stüdyo. Öbür dükkan haber merkezi. Yukarıda bizim oturduğumuz yer temsilcilik ve diğer işlerin görüldüğü yer. Ya bırakın plazayı, biz şöyle adam akıllı oturacak bir yer bulamadık. Ha diyeceksiniz ki ya siz mazoşist misiniz, niye bu kadar acı çekiyorsunuz? Bizim acı çekmemizin bir tek nedeni var. Dürüst kalmak, namuslu kalmak, kalemini satmamak, kalemini kırmamak. 21 yıldır ben mücadele ediyorum. Bakın 21 yıldır. Haftanın 2 günü adliyeye gidiyorum. Kimler bana dava açıyor? Cumhurbaşkanı'nın damadı. Neden dava açıyor? Ya İstanbul Büyükşehir Belediyesi T3 Vakfı'na yardımda bulunmuş. Bunu açıkladı. Liste olarak şey yaptı. Bunu yazdık. T3 Vakfı'nda kimin kurduğu ya da adı geçen Selçuk Bayraktar ya da başka isim yok. Kişiye yönelik hakaret suçundan bana dava açtı. Bakın burada Sayın Genel Başkan burada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Basın savcısına gittim, ben ifade verdim. Savcı dedi ki böyle suç olmaz. Ben kapatıyorum dosyayı. İtiraz ettiler. İtiraz edince ne oluyor? Bir üst mahkeme. Üst mahkeme kararı bozdu. Kararı bozunca da istinafa gitti. Yine bana o savcı ceza vermedi. İstinaf ne yaptı biliyor musunuz? Beni mahkum etti. Aynı sniper gibi. Aynı tetikçiler olur ya böyle uzaktan nişancılar. Şu an Türkiye'deki bütün istinaf mahkemeleri namuslu savcılardan ve mahkemelerden dönen kararları değiştiriyor. İki ayrı davam daha var yine böyle. Hakaret yok, şey yok. Ya ben mesleğimi yapıyorum. Mecliste Adana Milletvekili Ayhan Barut'un verdiği soru önergesini ben haber yaptım, yargılanıyorum. Ya soruyorum, diyorum ki mecliste bu soru önergesi. Soru önergesi, ben parlamento muhabiriyim. Nasıl ben bunu haber yapmayayım? Yani neye göre söyleyeceksin haberi? Hatırlarsınız bir Tarım Bakanlığı'nın bir müsteşar yardımcısının, daha doğrusu bir daire bakan yardımcısının, müsteşar eskiden de bir ithalat konusunda, canlı hayvan ithalatı konusunda bir yolsuzluğu vardı. Eşinin, kocasının hesabına, hatırlar Sayın Genel Başkan, 100 bin doların üzerinde para yatırılmıştı. Bunu sorgulamak için bir soru önergesi verilmiş. Siz de çıkmışsınız onu konuğunuza soruyorsunuz. Sormayacak mıyız ya? Sormayacak mıyız yani? Ne yapacağız? Bakın biraz önce şu Suriye'nin kuzeyinde meydana gelen bir olay var biliyorsunuz. Bir silahımız düştü. <clears throat> Dün yandaş kanallarda bir açıklama var. Diyeceksiniz ki bu önemli, önemli. Bakın paylaşayım sizle. Olayı anlamaya çalışıyorum. Altyazılıya bakıyorum. Şöyle bir açıklama. Operasyon esnasında üçüncü taraflarla işletilen çatışmasızlık mekanizmasındaki farklı teknik değerlendirmeler nedeniyle bir SİHA kaybedilmiştir. Ne anladınız? Ya arkadaş, adam bizim uçağımızı düşürmüş. Ya böyle resmi açıklama olur mu?
CNN, NTV, Habertürk sürekli dönüyor. İşte işletilen çatışmazlık mekanizmasındaki farklı teknik değerler. Ya bu ne ya? Sen SİHA'nı uçurmuşsun. İncirlik'ten bir Amerikan uçağı kalkmış, savaş uçağı. Kendi ülkenden. Ve gelmiş senin SİHA'nı düşürmüş. Tekrar üste dönmüş. Gücün yetiyorsa İncirlik hava üssünü kapatırsın. Varsa gücün, varsa dünya meydan oku. Hani 5'ten büyük, 4'ten büyük, 3'ten büyük vardı ya. Çıkarsınız bunu söylersiniz. Bakın bu karartmadır. Ben bunu niye size anlatıyorum? Çok samimi söylüyorum. 35 senelik meslek deneyimim var. Bu ülke işgal edilse bu ülkede yaşayan insanların bir hafta sonra haberi olur. O da yabancı medyadan duyduklarıyla. İnanmıyor musunuz? Berat Albayrak istifasını kaç gün sonra öğrendi kamuoyu? Ya adam istifa etti. İstifa haberini yazıyoruz, bize düzeltme geliyor. Affını isteyecek de şöyle de dinleniyor da karar verecek de. 3 gün sonra bu ülke bir bakanın istifa ettiğini öğrendi. Allah korusun Cumhurbaşkanı'na bir şey olsa biz kaç gün sonra duyarız? Bakın sizlerin önemi burada. Kaç gün sonra duyarız? Ya da duyar mıyız? Ya da bir ülkede bakın Amerika'da devlet başkanlarının her 6 ayda bir tam kontrollü bir sağlık sistemine ve hastaneye gitmesi zorunludur anayasaya göre. Size soruyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın hastalıklarıyla ilgili bilgisi olan bir arkadaşımız var mı? Bununla ilgili bir rapor gören arkadaşımız var mı? Peki bunu sorgulamaya gücümüz yetecek bir arkadaşımız var mı? Ya da milletvekilleri var. Versin meclise soru önergesi. Desinler ki Recep Tayyip Erdoğan'ın sağlık durumu hakkında ben bilgi sahibi olmak istiyorum. Sağlık Bakanlığı'na versinler, Cumhurbaşkanlığı ikinci başkana versinler. Yanıt alabilecekler mi? Cumhurbaşkanı'nın kaç uçağı olduğuna dair milletvekillerimiz bir önerge vermiş. Nasıl cevap gelmiş biliyor musunuz? Yeteri kadar. <laughs> Ya arkadaş ne kadar yetiyor? Ya neye yetiyor? Treni de mi var? Yani niye bize bilgi vermiyorsunuz? Ya halk adına soruyorsun sen bunu. Milletvekilisin ya. Cevap yeteri kadar. Uzatmıyor. Yeteri kadar. Bu çok zor bir dönem. Bakın önümde yine bir şey var. Ben bu gazeteci arkadaşlarıma anlatmak istiyorum. Plaza medyasının bir mensubu olarak. Şimdi son bir haftadan bahsedeceğim size.
Sayın Kılıçdaroğlu da burada. Son bir haftada 11 tane mecliste araştırma önergesi verildi. Bilginiz var mı? 11 tane. Peki kaç tanesi kabul edildi? Kaç tanesi dikkate alındı? Kaç tanesiyle ilgili bir işlem yapıldı? Ben size bilgi vereyim burada. Depremle ilgili, emeklilerle ilgili, çalışanlarla ilgili tam 11 tane meclis araştırma önergesi. Ya Allah aşkına Kemal Bey ne yapsın ya? Ne yapsın? Gerçekten bakın ben parlamentoda 35 sene çalıştım. Kilitlenmiş bir vaziyetteyiz. Bakın medya için de geçerli bu. Elimiz, kolumuz, ayağımız her şey tehdit. Bakın size bir örnek vereyim. Daha yeni yaşandı geçen hafta. Meclis Başkanı bize kahvaltı verdi. İşte 28. yasama dönemi. Kahvaltıya gittik, oturduk, sorularımızı sorduk. Yarısını cevaplamadı, yarısını canı istediği gibi cevapladı. Bizi çok ciddiye de almıyorlar zaten. Neyse, sorularımızı sorduk. Çıkarken işte el sıkıyorsunuz, alasmadık diyorsunuz. Bir yandaş medya mensubu yanıma geldi. Bakın. Dedi sen çok konuşuyorsun. Aynen anlatıyorum size. Dedim ki ben dedim gerektiği kadar konuşuyorum. Ben dedim doğruları söylüyorum, gerçekleri söylüyorum. Hiçbirinizden de korkum yok dedi. Sen öyle de dedi. Seni savcılığa vereceğim, dava açacağım, tutuklatacağım dedi. Aynen söylediği sözleri size burada bakın. Atilla Sertel biliyor. Tutuklatacağım dedi bana. Elinden geleni ardına koymazsan namertsin dedim ben de. Sonra konuşmasına lanlı devam etmeye başladı. Meclis başkanının elini sıkacağız. Arkadaşlar medya bu halde ya. Ya bakın bu çok acı olay. Benim açımdan söylemiyorum. Medyanın Türkiye'de düşürüldüğü hal açısından söylüyorum. Medya sorunu çözülmezse Türkiye'de hiçbir siyasi ya da demokratik usul bu sorunları çözmez. Bizim öncelikle bu sorunu çözmemiz lazım. Halkın doğru haber alma hakkı konusunda bedel ödüyoruz. Bedel ödeyen insanlarla birlikte yan yana gelmemiz lazım. Bu ülkenin aydınlık geleceğine, bu ülkenin Atatürk Cumhuriyeti'ne inanan insanlar olarak el ele verip birlikte bir mücadele koymamız lazım. Zaman geçiyor. Kayıp çok fazla. Benim kanalın ortalama 3 ayda bir iki ceza geliyor. Sordum işte RTÜK'ün İlhan burada da AKP'li üyelerine. Dedim niye böyle ceza gönderiyorsunuz bize? Biz ne yapıyoruz? Yani biz hani böyle arşın arşın bir reytingimiz yok. Fena da değiliz. İlk altı içinde yere yazdı. Niye dedim ceza? Çünkü dedi siz susmayı bilmiyorsunuz.
Bana RTÜK üyesinin söylediği bu. Bize susmayı öğreteceklermiş. Ceza vererek. Ama bir şey söyleyeyim. Eğer bu 5 medya kuruluşu, 5 televizyon yaşamazsa, yaşatılmazsa emin olun Türkiye'yi karanlık günler bekliyor. Bakın kimse kendisi için bir şey istemiyor. Ben ne isteyeyim kendim için? Ben her şeyi yaşamışım, görmüşüm, 35 sene çalışmışım, gazetelerde çalışmışım, televizyonlarda çalışmışım. Ne beklentim olabilir? Beni neyle kandırabilirler? Parayla işim olmaz. Şan şöhretle ise Allah'a şükür sokakta gördüğüm zaman insanlar boynuma sarılıyor. Yeter bana. Namuslu insansın diyorlar, düzgün insansın diyorlar. Allah senden razı olsun diyorlar. Ben de onlara teşekkür ediyorum. Bakın demin konuştu Antakya Belediye Başkanı Ahmet Abdullahoğlu. Benim babam esnaftı, ben bir terzi çocuğuyum. Ve Atatürk sayesinde, Cumhuriyet sayesinde çıktım. Ben sizde burada konuşma imkanına sahip oldum. Namuslu olduğum için, dürüst olduğum için namuslu insanlarla bir aradayım. Ve bundan gurur duyuyorum. Onur duyuyorum. Meslektaşlarımdan bir ricam var. Özellikle Türkiye'nin her yerindeki yerel çalışan arkadaşlarımdan. Lütfen vazgeçmeyin. Vazgeçtiğiniz an kaybederiz. Hep beraber kaybederiz. Başka bir Türkiye yok, başka bir ülke yok. Başka bir yerde yaşa bakın, Suriyelilerin haline bir bakın ya. Bir bakın ya, sığıntı gibiler. İnsan gibi yaşamıyorlar. Tabii ki bize yükleri var, tabii ki kültürlerimiz bir türlü uyuşmadı. Size söylüyorum, eğer medya bu ülkenin geleceğine sahip çıkmazsa, demokrasisine sahip çıkmazsa ve bedel ödemeyi göze alıp o titanlarla, o otokratlarla, o totaliter adamlarla, o tek adamla mücadeleyi göze almazsa bu ülke kaybedecek. Çok fazla zamanımız yok. Ben bir medya mensubu olarak buradaki arkadaşlarımızı görmekten çok mutlu oldum. Yani hemen hemen çoğunu tanıyorum. Onlar da beni tanıyor. Yıllarımız beraber geçti. 35 sene biraz uzun zaman biliyorum ama mesleği yapmak zorundayım. Şimdi bırakmanın zamanı değil bakın. Şimdi bırakmanın zamanı değil. Şimdi mücadele zamanı. Ya bu ülke tam demokrasi ve hukuka kavuşacak ya da bırakıp gideceğiz. Bırakıp gitme şansımız olmadığına göre mücadeleye devam. Direnmeye devam. Hak verilmez, alınır. Hakkımızı alacağız. Biz medya çalışanları olarak, özgür insanlar olarak, kişilikli, bireyli insanlar olarak, kalemini satmayan insan olarak direnmeye devam edeceğiz. Direndikçe kazanacağız. Vazgeçmeyeceğiz. Ben vazgeçmiyorum. Sizin de vazgeçmenizi istemiyorum. Çok moralinizi de bozmayın. Umutsuz da olmayın bence. Yani Şu geçen seçimde mesela, geçirdiğimiz seçimde eleştiriler var. Haksız eleştiriler. Haksız eleştiriler. Bu ülkedeki insanların yarısı bizim gibi insanlara güvendi. %48. İnandılar bize. Getirdiler, oylarını verdiler. Değiştirin bu Türkiye'yi dediler. Medya adına, insanlık adına, demokrasi adına, hukuk adına ve o söz daha tamamlanmadı. Zaman da geçmiş değil. Bu mücadelenin sürmesi gerekir. Sayın Genel Başkan'a da teşekkür ederim. Çok onurlu bir mücadele veriyor. Büyük bir mücadele veriyor. Yılmadı, vazgeçmedi. Ben çok 35 yıldır yine yakından izleyen bir insanım Sayın Genel Başkan'ı. Genel Müdürlük döneminde tanırım. Hakikaten dürüst ve namuslu bir insandır. Hakikaten vazgeçmez. Hakikaten hepimiz kadar çalışır. Belki hepimizden fazla da çalışır. Ama birinin önderlik yapması lazım. Birinin yola çıkması lazım. Birimizin önde gitmesi lazım. Ben siyasetçi değilim. Ben gazeteciyim. Ama eğer rol bana düşerse hem gazeteci, hem demokrasi savaşçısı, hem hukuk savaşçısı yoksa Silivri orada arkadaşlar. Silivri orada. Bakın bu şaka değil. Bize çok yakın. Sizleri bilmiyorum. Biz plaza gazetecilerine çok yakın. Çok yakınız. Yani daha 3 ayrı davam var. Nasıl sonuçlanacağını ben de bilmiyorum. Yani çünkü avukatlar, gönüllü avukatlar. Kimse bizim davamızı almak istemiyor. Herkesin iktidarla bir işi var. Menfaatleri var, beklentileri var. Siz yerel medya olarak orada yoklukla, kısıtlı olanaklarla mücadele ederken inanın bize Ankara medyası da sizden farklı değil. Dürüst ve namuslu olanlar. Kişiliğinizi, kimliğinizi satarsanız gerisi kolay, ardı arkası gelir. Benim size söyleyeceğim televizyon gazeteciliği konusunda bu. Biz moralimizi bozmadık, bozmayacağız. Burası bir çalıştay. Burada bir sürü siyasetçi dostlarımız var. Onların da bize verdikleri destekle, güvenle yolumuza devam edeceğiz. Tekrar söylüyorum, vazgeçtiğiniz an kaybedersiniz. Vazgeçmeyeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.